Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün çok özel, çok kişisel bir konu hakkında konuşacağız. Ben nacizane kendi oyunculuk hikayemi sizlere anlatmaya çalışacağım. Belki bu tecrübelerden sizler için de güzel sözler, güzel cümleler ortaya çıkar. Belki bazı öğretiler olur sizin adınıza ve umarım faydalı bilgiler ortaya çıkar bu hikayelerden diye düşünüyorum. O yüzden sizlerle bu yolculuk haritasını paylaşmak istedim. Arkadaşlar, ben yaklaşık yirmi beş yıldır hem yazarlık hem oyunculuk hem yönetmenlik hem de eğitmenlik yapıyorum. İlk başta bu hikaye bende ilkokulda başladı. İlkokul dördüncü beşinci sınıfta bile bir şeyler yazıp çizip işte arkadaşlarımı kandırıp ikna edip sahneye çıkıp oyunlar oynatırdım. Ben de o işin oyuncusu olurdum, yönetmeni olurdum, sunucusu olurdum ve arkadaşlarımı güldürmeye çalışırdım. Yerinde duramayan, çok yaramaz, haylaz, bir o kadar sürekli böyle sahne işlerine, oyunculuğa meraklı, sürekli bir şeyler yazıp çizen, sürekli sahneye çıkıp bir şeyler anlatmak isteyen bir öğrenciydim. Hatta o dönemde komedi dans üçlüsü vardı. Komedi dans üçlüsünde de böyle işte üç dört kişi sahneye çıkıp sürekli şarkıları farklı şekillerde söyleyip insanları çok eğlendirirlerdi. Ben de onlara çok özenmiştim. Sürekli böyle farklı şarkıları arka arkaya getirip böyle küçük skeçler yazıyordum. Benim adıma ilk yazdığım aslında skeçlerdi bunlar. Sonra ilkokul bitti. Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nde okumaya başladım. Orayı kazandım. Gerçekten çok güzel bir dönemdi benim için. Ama orada da bu tutku ve sevdam bitmedi. Hazırlık sınıfı itibariyle yine böyle özel anma etkinliklerinde, özel günlerde, ne bileyim işte on Kasım Atatürk'ü anma, on dokuz Mayıs işte Spor ve Gençlik Bayramı gibi birçok özel günde hemen yine bir şeyler yazıyordum, çiziyordum, e, yönetmenlik yapmak istiyordum, oyunculuk yapmak istiyordum, şiirleri bana okutuyorlardı, e, ne bileyim işte ufaktan bana sunuculuklar veriyorlardı. Hep böyle hani anlatan, konuşan, gösteren, yazan, çizen, sürekli bir şeyler yapmaya çalışan, e, yerinde duramayan hiperaktif bir öğrenci olarak e, hayatıma devam ettim. E, sürekli sahne aldım, e, sürekli e, tiyatroya karşı büyük bir sevgi besledim. E, ve lise birde e, bizim okulumuzda e, bir tiyatro kulübü tekrar faaliyetine başladı.
Devlet Tiyatrosu'ndan Orhan Kurtuldu isimli bir devlet tiyatrosu sanatçısı da eğitmen olarak bu kulübün başına geldi. Benim de o sırada lise birde dönem arkadaşım Engin Hepiler'iydi. Onu tiyatrolardan ve ekranlardan çok iyi tanırsınız. Kendisi hem çok ünlü hem de gerçekten çok iyi bir oyuncudur. Gerçek bir tiyatro adamıdır, çok yeteneklidir. Zamanında benim lisede sıra arkadaşım da Engin. Bu tiyatro kulübüne katıldık ve sonra çok keyif almaya başladık. Çok ciddi artık tiyatroya olan aşkımız her geçen gün artmaya başlamıştı. Acaba bunu meslek olarak seçmeli miyiz tartışmalarını kendi içimizde yapıyorduk. O dönemde bizim lisedeki tiyatro kulübünden birkaç kişiyi Orhan abi, Orhan Kurtuldu seçti ve devlet tiyatrosunda yönetmenlik yaptığı bir çocuk oyununda oynamak üzere bize roller verdi. Ve biz bir anda kendimizi devlet tiyatrosu sahnesinde bulduk, provalara katıldık, ilk küçük yevmiyelerimizi kazandık. Artık böyle profesyonel bir oyuncu olmaya başlıyorduk. İlk küçük, ilk minik adımlarımızdı bizim. Çok heyecanlıydık ama gerçekten canla başla çalıştık. Orhan abi de çok memnun kaldı. Derken devlet tiyatrosunda o dönemde e, A K M'de birçok farklı sahne vardı ve çok büyük bir kültür merkeziydi, faaliyetteydi. O dönemde birçok farklı oyunlar da oynanıyordu. Biz o çevrede çok değerli bir takım ustalarla, abilerle, ablalarla, çok değerli sanatçılarla, oyuncularla, zaman zaman da yönetmenlerle tanışma şansına sahip olduk. Hatta bir tanesi Kenan Işık'tı mesela, bize Abdülcanbaz'da birkaç ufak rol vermişti. Derken bu macera böyle başladı. Yani biz lise birden neredeyse lise sona kadar e, yine bir arkadaşımız vardı Can Çelik diye tiyatro ekibinden. O da şimdi çok önemli bir e, yapımcı e, diyebilirim. E, dolaylı yoldan yönetmenlik de yapıyor. Can Çelik, Engin Hepileri ve ben, hani bize trio derlerdi lisede tabir olarak, çok ilgilenirdik bu işlerle. Devlet tiyatrosunda birçok farklı oyunda figürasyonluk yaptık. Zaman zaman bize birkaç söz verirlerdi. Hatta dördüncü Murat oyununda ufacık bir söz e, söyleme şansım olmuştu. Hani böyle birkaç repliğim vardı ve çok heyecanlanmıştım. Ee, özetle Devlet Tiyatrosu'nda dördüncü Murat, Abdülcanbaz, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz gibi, e, Kuvayi Milliye gibi birçok farklı oyunda figürasyonluk ve yardımcı oyunculuk yaptım. Tabii bu süreçler benim şevkimi çok yükseltti. Engin'le de çok uzun süren tartışmalarımız sonucunda tiyatrocu olmaya karar verdik. Ve bunu nasıl yapabileceğimizi araştırdık aynı sizler gibi. Dedik ki bizim oyuncu olabilmemiz için en iyi seçenek Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünde öğrenim görmek. İşte buna nasıl katılıyoruz? Önce üniversite sınavına gidiyorsunuz, kazanıyorsunuz, barajı geçiyorsunuz. Sonra yetenek sınavına giriyorsunuz, iki aşamalı. Parçalar hazırlıyorsunuz, bir komedi, bir dram, bir şiir diye. Ve bu hazırlıklarımızı da yaptık. Bu arada lisede tiyatro kulübünde oyunlarımıza devam ettik. Hiçbir zaman sahneden geri kalmadık.
Ve gerçekten büyük bir istekle e, konservatuar sınavına hazırlanmaya başladık. Ama şunu da söylemem lazım, hem sosyal çevrem, hem ailem, hem de yakın arkadaşlarım beni çok desteklemişlerdi. Bu işte gerçekten başarılı olabileceğime inanmışlardı. E, bu konuda şanslı biriydim diye düşünüyorum. Çünkü zaman zaman aileler izin vermeyebiliyorlar. Ben hani annem babamı karşıma alıp bir yemek sofrasında açık açık konuştum. Ben tiyatrocu olmak istiyorum. Bunun da koşulları budur. Bu sınava hazırlanmak istiyorum dediğimde babam iyi düşündün mü demişti. Çok net konuşan bir babadır benim için. Evet demiştim çünkü gerçekten iki sene boyunca çok düşünmüştüm bütün ayrıntılarıyla ve çok iyi araştırma yapmıştım. Bütün hazırlığımı da anlattım onlara. Onlar da peki biz sana aile olarak destek olacağız. Sen bu mesleği eğer seçiyorsan biz de her zaman senin yanında olacağız dediler. Bu anlamda ben çok şanslı olduğumu hissediyorum. Ve Devlet Konservatuarı tiyatro bölümüne hazırlandım. Nişan Şirinyan hocam kulakları çınlasın. Devlet Tiyatrosu'ndan çok değerli bir oyuncu. Ee, bana eşlik etti, e, beni çalıştırdı, hazırladı konservatuar sınavına. Ve Engin Nepider ile birlikte girdiğimiz sınavda e, iki yüze yakın öğrenci katılmıştı. Ve bu sınavda arkadaşlar ilk yediye girdik. Bizim adımıza gerçekten çok heyecanlı bir andı. İsimlerimiz okundu ve Engin'le hem sıra arkadaşıydık liseden hem de konservatuarda birlikte aynı sınıfta okuma şansına sahip olduk. Çok duygusallaştık. Hatta oturduk, ağladık, sarıldık. Öylesine güzel, büyük duygular yaşadık ve konservatuar tiyatro bölümü macerası başladı. Ve dört yıl boyunca bir anda bambaşka bir dünyada bambaşka bir eğitim almaya başladık. Artık e, çok ciddi bir oyunculuk eğitimi alıyorduk. Yani dans hareket vardı, akademik dersler vardı. Bir anda tabii ki sürekli olan e, sahne derslerimiz vardı. Ama o konuda da yine çok şanslı bir öğrenci olduğumu düşünüyorum. Çünkü bizden sonraki dönemde e, o kadar da deneyimli hocalar devam etmediler eğitime. Benim dönemimde e, hocalarımız Yıldız Kenter, Haldun Dormen'di. Onlar bizim sahne derslerimize gelirlerdi ve bizim için gerçekten e, duayen hocalarla çalışma e, fırsatı olurdu. Onun yanı sıra yine Mehmet Birkiye, Suat Özturun, onların da hakkını yememek lazım. E, Tufan Karabulut vardı, dans harekette e, Yeşim Alıç vardı. Yine akademik derslerimizde sanat tarihi, mitoloji, tiyatro tarihinde Engin Uludağ vardı, Füsun Akatlı vardı. Birçok hoca bize birçok bilgi vermeye çalıştı, öğretmeye çalıştı ve gerçekten temel oyunculuk eğitimi adı altında özellikle ilk iki senede de çok büyük bir özen göstermeye çalıştım. Çok çalıştım bir şeyler yapabilmek adına ve kendimce çok ciddi gelişme kaydettiğimi düşünüyorum. Tabii bu arada hiçbir şey anlatıldığı gibi olmuyor bazen. Zaman zaman hocalarla sorunlarım da oldu, arkadaşlarımla da oldu. Zaman zaman acaba doğru bir tercih yaptım mı diye düşünmeden de edemedim. Birçok git gel yaşadım ama emin olduğum tek bir şey vardı. Gerçekten çok sevdiğim ve çok istediğim bir mesleği seçmiştim.
Konservatuar döneminin sonuna doğru hep bir hayalim vardı. Kendi grubumu kurmak istiyordum. Ee, benim o dönemde çok inandığım absürt bir komedi anlayışı vardı. Böyle durum komedisi, çok ciddi bir komedi. Ee, bunun üzerine bir şeyler yapmak istiyordum ve bir grup kursak neler olabilir diye düşündüm. İki sene boyunca, e, abartmadan söylüyorum, bunun hazırlığını yaptım. Yani neler olabilir, neler yapabilirim, grup kurursam başıma neler gelir gibilerinden. Ve o dönemde çok büyük şansım, konservatuarda üçüncü sınıftan dördüncü sınıfa geçtiğim sırada Haldun Dormen hocam, gelmiş geçmiş en büyük hocamdır, hakkını ödeyemem. Bana asistanlık teklif etti ve ona danışarak ondan çok şey öğrenme şansına sahip oldum. Çok uzun sohbetlerimiz oldu. Aynı bir hoca ve öğrencisi gibi bir öğreti dersi gibi oldu benim adıma. Ve bu süreçte e, dördüncü sınıfı bitirmek üzereyken artık kendi grubumu kurmaya karar verdim. Ve Haldun hocamdan da asistanlık konusunda müsaade istedim. Belki o dönem için hocayla çalışmak çok ayrı büyük bir fırsattı ve bırakmamak gerekiyordu. Belki başkası yapamazdı ama ben o kadar tutkuluydum ki bu konuda. Ona anlattığımda başkası olsa bu durum devam etsin diye düşünürdü ama sen hayallerinin peşinden gidiyorsun. O yüzden her zaman sana destek olacağım dedi. Ve hocam bana hala destek olmaya devam ediyor. Yıllar geçti. Her işim geldi izledi. Her işim yanımda bulundu. Hem abilik yaptı hem babalık yaptı. Her şeyimdi Haldun Hoca benim gerçekten. Sonra Tiyatro Kılçık grubunu kurduk. İlk Ufuk Özkan'la konuştum. E, hayalimi anlattım. Onunla çok aynı şeylere gülüyorduk. Sonra Orçun Kaptan geldi. O da Ferhan Şensoy'un asistanlığını yapıyordu. E, Ufuk da benim konservatuvardan e, tiyatro bölümünden arkadaşımdı. Sonra farklı ekollerde kişiler bir araya gelip oyunlar yazdık. Sonra dedik ki bu yazdığımız oyunlar aslında böyle bir sahnesi olan barlarda hani böyle kabare gibi daha iyi olabilir diye düşündük. Sonra hikaye iyice gelişti. Demet Evgar'ı e, oyuncu olarak aramıza kattık. O daha birinci sınıf öğrencisiydi. Ama çok güzel bir enerjisi vardı. Çok deli doluydu. Çok iyi anlaştık. Sonra Mehmet Aslan geldi ve Tiyatro Kılçık serüveni hızlı bir şekilde başladı arkadaşlar. Yaklaşık yirmi yıldır Tiyatro Kılçık perdelerini birçok farklı oyunla açmaya devam etti. Eğitim alanında da yaratıcı dramada ilkokuldan ortaokula, liseden üniversiteye, şu an kurumsal şirketlerden birçok özel derneğe, e, tiyatro atölyesine e, ve özel gruplara kadar birçok alanda eğitimlerini vermeye devam ediyor. Gerçekten kurumsal anlamda çok güzel bir noktaya geldi diyebilirim Tiyatro Kılçık. Bu arada bu yirmi yıllık süre içerisinde özellikle ilk yıllarında bizim için adeta bir okuldu. Yani bir laboratuvar ortamı gibiydi. Birçok arkadaşımız hem hoca öğrenci, hem meslektaş, hem abi kardeş, bütün ilişkileri o kuliste, o sahnede yaşamak durumunda kaldık.
İlk oyunlarımızı yazdık yazı ekibimizde. Ben ilk yönetmenliğimi yaptım. E, oyuncu kadrosuyla beraber ilk oyunlarımızı oynadık. Hatta başta sadece üç beş kere oynayalım, kendimizi bir görelim sahnede diyorduk. Ama çok iyi ilgi gösterince seyirci devam etme kararı aldık biz de. Ve sonra serüven daha da hızlandı. Yeni oyunlar yazdık, yeni sezonlar olmaya başladı. Bu arada işte tam bu süreçte bizim adımıza okul oldu diyorum. Şu anda tiyatrolarda tanıdığınız, ekranda gördüğünüz birçok değerli oyuncu Tiyatro Kılçık'ın kadrosundan yetişti. Bunu gururla söylüyorum. Hangi birini sayayım? Ufuk Özkan, Demet Evgar, Mehmet Aslan, Orçun Kaptan, Onur Rüştü Atilla, Aziz Aslan, Aylin Kontente, Şebnem Bozoklu, Şeyla Halis, Çağlar Çorumlu ve daha nice şu an ismini saymadığım değerli arkadaşım da buradan yetişti. Bizim adımıza ayrı bir gurur oldu. Hani bu kadar kıymetli arkadaşlarımızla birlikte sahne alma şansına sahip olduk. Onlarla yıllarca birlikte aynı kulisi paylaştık. Ve bu süreç devam etti. Bu arada konservatuar biter bitmez tam o süreçlerde tekrar bir ajansa yazıldım. E, ufak tefek bir iki reklam filminde oynama şansına sahip oldum. Sonra bazı dizilerde oynamaya başladım. Konservatuar bitmek üzereydi ki benim adıma en önemli dizi tecrübesidir. T R T bir'de yedi numara dizisinde oynadım. Halen de çok izlenen, çok seveni olan bir dizi. O dizide de mesela çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar vardı. Oya Yüce, ustamız, ablamız, hem yazar hem o işin sahibi bizleri bir araya getirdi. Böyle bir fırsat sundu bize. Ben de orada Doktor Deniz isminde e, espri yapmaya çalışan ama yapamayan absürt bir komik e, tipi oynuyordum. E, çok eğlenceliydi benim adıma. Bir iki sezon devam etti ve hala keyifle hikayesi devam ediyor diyebilirim. Oradaki birçok arkadaşımla hala çok yakın arkadaş olarak görüşmeye devam ediyorum. E, Gülden Güney var, Nuray Uslu var, Ayça Mutlugil var, Taner Ertürkler var. Birçok arkadaşımla hala sahnede alıyoruz, eğitimde eğitmen olarak çalışıyoruz. Dost olarak da özel hayatımızda görüşmeye devam ediyoruz. Onun sonrasında Yılın Hikayesi gibi, Emret Komutanım gibi, e, ne bileyim işte e, Umutsuz Ev Kadınları gibi e, birçok dizide de rol almaya devam ettim. E, bunlar zaman zaman uzun soluklu oldu Emret Komutanım gibi, zaman zaman daha kısa e, soluklu oldu. Ama dizilerdeki tecrübeme de devam ettim diyebilirim. Sinema filmi olarak Süpür vardı. Süpür filminde de e, gerçekten e, çok keyifli bir e, rol vardı benim adıma. Hayati isminde e, bir ana karakteri oynuyordum orada. Ve e, curling üzerine, değişik bir spor üzerine e, bir grup oluşturan bir ekipteki e, komik tiplemelerden biriydim. E, onun gibi birkaç tane de ufak sinema filmi tecrübem oldu diyebilirim. E, bir yandan da tiyatrodaki tecrübeler devam ediyordu tabii ki. Bu meslek hani tek başına bir alanda devam etmiyor. Neler vardı?
O dönem Kedi Sahne Sanatları'nda, Aşk Var Mı oyununda yazarlık, e, yönetmenlik yaptım. Sonra yıllar sonra yine e, Kedi Sahne Sanatları'nda, birçok farklı oyunlarda, müzikalde Casablanca'da, e, farklı farklı tiyatro oyunlarında oynadım. E, ve e, yavaş yavaş artık dışarıda da yazarlık, oyunculuk, e, yönetmenlik ve eğitmenlik yapmaya başlamıştım. Yani konservatuardan bir üç beş yıl geçtikten sonra özellikle o süreçte çok daha aktif olarak sahneye çıkıyordum. E, hatta e, yakın bir zamanda sağ olsun hocalarım beni çok onur ettiler. Hakan Altıner ki çok önemli bir hocamdır o da. E, bende çok emeği vardır. E, Hakan Altıner hocam geldi bana yönetmenlik teklif etti ve başrol Haldun Dormen'di. Hakan Altıner de oynuyordu. Yıllar sonra e, öğrencileri olarak hocaların yönetmenliğini yaptım. E, bu da benim adıma e, çok gurur verici bir konuydu. Hem beni çok kolladılar hem de benim adıma çok güzel bir tecrübe oldu. Kedi Sahne Sanatları'nda Müfettiş oyununun yönetmenliğini yaptım. E, ve Haldun Dormen de başroldü orada. E, sonraki süreçte e, yine e, geçen sene Çetin Altay Show isimli bir oyunda yazarlık, dolaylı yoldan oyunculuk, hatta yönetmenlik yaptım. Yani aktif olarak bu alanların hepsinin de tutkuyla devam e, ettirmeye çalıştım. Gelen güzel teklifler doğrultusunda yapmaya çalışıyorum. Bu arada e, Tiyatro Kılçık belli bir süre sonra kendi oyunculuk e, eğitim atölyesini e, kurdu. E, Kılçık Atölye olarak orada düzenli oyunculuk eğitimleri vermeye devam ettim. Eğitim benim için hep çok tutkulu bir şeydi. Yani bir öğrenciye bir şeyler öğretebilmek, o öğrettiğin şeyi onun yapabildiğini görebilmek çok keyifliydi. Çok sevdiğim alanlardan birisi eğitmenlik kısmında ve kendimi çok geliştirmeye karar verdim. Ve eğitmenlik yıllar boyunca çok daha güzel noktalara geldi. Şu anda en az Kılçık Atölye'de belki birkaç tane sınıfım var sadece Kılçık Atölye'de. Bunun dışında dışarıda Ebru Küçükakar Atölye'de, Independence Club'da da eğitmenlik yapmaya devam ediyorum. E yine bu son sene başka tiyatrolarda yine oyunculuk e, yapmaya başladım. E, şu an Yasemin Yalçın Tiyatrosu'nda İrfan Kangı'nın yazıp yönettiği Emlakçıyı Beklerken isimli oyunda oynuyorum. Çok keyifli bir komedi oyunu. Orada Yasemin Hoca ile Yasemin Yalçın'la, e, İlyas İlbey'le ve çok değerli Ziya Kürküt gibi birçok değerli oyuncu arkadaşımla, e, ustamla, abimle, kardeşimle sahne alma şansına sahibim. Ve Yasemin Yalçın Tiyatrosu'nda oynamaya devam ediyorum. Bir taraftan asıl bu işe girme sebebim olan e, ve onların yarattığı fırsat sayesinde e, girmiş bulunduğum bir hikaye bu tabii. E, Epizod Görsel Sanatlar var. E, orada Emre ve İrfan'la oturup e, sözleşmiştik. Ve onlar da sağ olsun bana oyunculuk anlamında bir fırsat sundular. E, ve şu anda Epizod Görsel Sanatlar'da da Kaç Baba Kaç oyununda oynuyorum. Yine İrfan Kangı'nın yönettiği, Ray Cooney'nin yazdığı bir oyun son dönemde güncel olarak. Ve e, bu oyunlar da keyifle devam ediyor. Belki şu anlık geçici bir ara verdik ama keyifli oyunlarımıza devam ediyoruz. Bunun dışında yine Çok Doluyum isimli Tiyatro Kılçık'ta tek kişilik bir gösterim var.
E, diğer bahsettiğim bütün oyunlar bir yana, bu gösteride de e, ustaları anıyorum ve oyunculukla ilgili hikayeler anlatıyorum. Evet, aslında bir one man show, bir stand-up gösteri belki ama içerisinde hani oyunculuk hakkında bilinen yanlış gerçekler var, oyunculuk nedir var, bu işin gerçek magazin kısmı nedir var. E, ve bu işi esprili bir üslupla anlatmaya çalışıyorum. Hocalardan e, örnekler veriyorum. Şehir efsanelerini, hikayelerini, hocaların o eğlenceli sözlerini seyirciye aktarmaya çalışıyorum ve Yıldız Kenter gibi, Müşfik Kenter gibi, Haldun Dormen gibi çok değerli hocalarımızı sahne üzerinde anıyorum ve gerçekten insanlar çok büyük bir saygıyla alkışlıyorlar. Ee, özellikle hocaların bölümlerini, bu da beni çok onore ediyor. Çok anlamlı ve güzel ve özel bir tek kişilik oyun olduğunu düşünüyorum. Ona devam ediyorum bir taraftan. Yine e, bu kadar etkinlik yanında e, bir süredir, yaklaşık iki üç yıldır e, YouTube'la tanıştığım öğrencilerim sayesinde faydalı bilgiler sunabilmek adına diye giriş yapıyorum ya, işte burada sizlere bir şeyler öğretebilmek için ders adı altında e, burada bir şeyler anlatıyorum size. E, kişisel anlamda hani popüler olmak için ya da şunu ya da bunu yapmak için, e, tabiri caizse YouTuber olmak için gibi gayelerim hiçbir zaman olmadı. Ben zaten mesleğimi aktif olarak yapan bir kişiyim. Ama e, yine nacizane eğitmeniniz olarak sizleri uyarmak istiyorum ki birçok e, YouTube'da video izledim ve hakikaten altyapısı olmayan, doğru düzgün e, sesini nefesini kullanamayan, beden dilini kullanamayan, artikülasyonu, diksiyonu bozuk birçok kişinin oyunculuk üzerine eğitim videoları yayınladığını gördüm. Ee, arkadaşlar lütfen altyapısı olmayan, bunu meslek olarak yapmayan, yani oyuncu olmayan, tiyatrocu olmayan, bu meslekte ilgisi olmayan e, insanların yaptığı bu eğitim videolarına lütfen itibar etmeyin. Buna özen gösterin. Gerçekten bu mesleği yapan e, arkadaşlarımı tenzih ediyorum tabii ki de. Bu insanların yaptığı işlere kıymet verin ve gerçek doğru bilgi almaya çalışın. Çünkü daha doğru düzgün Türkçe konuşamayan e, birisinin anlattığı bir oyunculuk eğitim videosundan e, pek de bir şey anlayabileceğinizi düşünmüyorum. E, bu serüvenlerin hepsi devam etti. Bu arada Kılçık Yazı ekibi olarak kurumsal işler de yapmaya başladık. Özellikle son on yılda birçok farklı kurumda, şirkette, tiyatro kulübünde hem başkanlık yaptım hem yönetmenlik yaptım. E, yaratıcı drama oyunları oynadık, dersleri gördük. E, bunun dışında e, tiyatro oyunları çalışması yaptık. Tiyatro oyunlarımızı bütün tanıdıkları eşe dosta, bütün şirket çalışanlarına, yöneticilerine sahneledik. Hiç sahneye çıkmayan kişiler bile sahneye çıktılar. Uzmanlık alanlarımdan ve en sevdiğim alanlarımdan birisi. Böyle güzel hikayelerimiz de oldu. Ve ben e, birçok şirkette ayrıca E, sunum teknikleri ve iletişim dersine giriyorum. E, benim oyunculuk hikayem bu anlamda birçok farklı alanda sürekli gelişen, devam eden bir taraf oldu. Yaptığım işlerin hepsini çok seviyorum. Birçok tiyatro oyununda yazarlık yaptım. Zaman zaman skeç programlarına bir şeyler yazdık. Zaman zaman bir iki dizide ufak tefek sahnelerle destek olduk. Ama özellikle eğitmenlik, oyunculuk ve yönetmenlik bölümünde aktif olarak bugüne kadar birçok iş yapmaya çalıştım. Başarılı olmaya çalıştım. Bunun için de çok uğraşıyorum. Ee, bütün bu tecrübeleri sizlerle paylaşmamın önemli bir sebebi var. Çünkü bütün bu süreçler boyunca, yani tiyatro oyunları, televizyon işleri, filmler, diziler, eğitimler vesaire, şirket tiyatro kulüpleri, orada yaptığımız yaratıcı drama çalışmaları dahil, e, inanın bu yirmi yıllık, yirmi beş yıllık serüvende birçok defa git gel oldu. Birçok defa maddi manevi sorunlar da yaşadım. Ee, insan ilişkileri problemleri yaşadım. Zaman zaman e, yapamadım, başaramadım, kötü oynadım, seçilemedim. İstediğim gibi kendimi gösteremedim. E, kendime kızdım, çok üzüldüm, içime kapandım. Zaman zaman özgüvenimi kaybettim ve insana dair olan tüm olumlu, tüm olumsuz birçok gelişmeyi birçok meslek grubunda olduğu gibi ben de yaşadım arkadaşlar. Ama e, bu işte mücadele etmekten asla vazgeçmedim. Hep söylüyorum ya, önemli olan bir kez daha yere düşmek değil, bir kez daha ayağa kalkabilmektir diye. İşte oyunculuk mesleği gerçekten e, hayatınızı ortaya koymanız gereken bir meslek. Yıllar öncesinde ilk tiyatroya, ilk oyunculuğa o ustaların o eski tiyatro kitaplarındaki siyah beyaz fotoğraflarını görünce aşık olmuştum. O eski şehir tiyatrosu, devlet tiyatrosu oyuncuları, Yıldız Kenterler, Müşfik Kenterler, Haldun Dormenler. Onlara bakınca aşık olmuştum ve bütün samimiyetimle söylüyorum. Hala mesleğime aynı şekilde aşık ve tutkulu bir adamım. Her gün yeni bir şey üretmeye, yeni bir şey yazıp çizmeye, sahneye çıkıp güzel bir şey yapmaya çalışıyorum. Ee, insanlara güzel bir şeyler verebilmeye çalışıyorum. Bir parça insanları gülümsetebiliyorsam, güzel bir şey öğretebiliyorsam, biraz düşündürebiliyorsam benden mutlusu olmuyor. O yüzden nacizane bütün öğrenci adaylarına, bütün tiyatro severlere tavsiyem şu olacak. Arkadaşlar, oyuncu olmak istiyorsanız, gerçekten ama gerçekten bu mesleği çok seviyorsanız, bütün hayatınızı verebileceksiniz, çok disiplinli bir şekilde hayatınız boyunca bu meslek için her şeyi feda edebilecekseniz bu mesleği tercih edin. Çünkü oyunculuk mesleği çok saygın ama bir o kadar da çok zor bir meslektir. Ve her zaman olduğu gibi asıl olan oyunculuk olacaktır.
Evet arkadaşlar, biraz kendi hikayemden, özelimden bahsetmeye çalıştım. Umarım sizler adına da e, burada güzel hikayeler çıkmıştır, güzel öğretiler olmuştur. E, nacizane elimden geldiğince e, size e, yeni bilgiler, e, faydalı bir şeyler e, aktarmaya, anlatmaya, paylaşmaya devam edeceğim. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.